Arkadaşlar merhaba. Bugün değişik bir ürünle yine karşınızdayım. Bir akvaryum su motoru var elimde. Arkadaşın çok fazla ses yapıyormuş. Onun için verdi, bir bakar mısın dedi. Motoruna bir sıkıntı olabileceğine dair. Üst tarafında şöyle bir su out yazıyor, çıkışı ve su girişi var. Suyu devir daim yapıyor herhalde. Ondan sonra şurada bir düğme var. Bir işe yarıyor mu? Ha, şöyle bir bastırıyorsunuz ama ne işe yaradığını açıkçası acaba tıkandığı zaman mı destek sağlıyor bilmiyorum. Burada ürünün markası ve model bilgisi var. 22 watt tüketimi var. Hacmi 8,5 litre, yani şu haznesi 8,5 litre su alıyor ya da 8,5 litrelik şey yapıyor. Su basabiliyor. Bu da H 2,2 metre diyor. Muhtemelen 2-2,5 metreye kadar suyu basabileceğini söylüyor, yüksekliğe kadar. Yanda kulakçıkları var. Gövdeyle üst kapağın takılmasını sağlayan. Burada taşıyacağınız zaman alttan tutun diyor. Hani buradan şey yapmışlar. Tutacak yeri yapmışlar. Ondan sonra diğer taraflarda bir şey yok. Alt tarafa baktığımız zaman zemini çizmesin diye plastik yumuşak ayaklar var. Bir tornavidalık filan bir şey görmedik. Şu an şurada 220 volt girişi var. Şöyleyken bir sesini dinleyelim bakalım. Bu sesin kesilmesini istiyor arkadaş. Bakalım kesebilecek miyiz? Şimdi bu kulakçıklardan cihazı açmaya başlayalım. Nereden açıyoruz? Şuradan bastırarak bir kulağı buradan. Diğer kulağını da buradan açtım. Şuradan kaldırdım. Alt taraf tamamen plastik. Bizim şeylik bir işimiz yok burada. Şurada bir contası var. Şuradan su girişi var. Şöyle açayım. Hem size göstermiş olalım ürünü. Şurada bakın bir filtre var. HEPA filtre. Suyu temizliyor herhalde. Şöyle hazneden çıkıyor. Yakaladığı bir şeyler var mı diye bakmaya çalışıyorum. Şurada ince tüyler var ama onunla alakalı mı ya da doğal yapısından mı bilemiyorum. Bunun altında bu vardı. İçinde şöyle taşlar var. Balıkçı arkadaşlar daha iyi anlarlar bunu. Bir sepetin içinde. Suyun artık hangi değerini sağlıyorsa ya da hangi temizliğini sağlıyorsa. Hepsini sepet sepet yapmışlar. Güzel bir şey olmuş. Katman katman. En altta da şu şekilde su var. Az bir şey su kalmış. Bu da bu şekilde bir ince bir yün var. Burada da yine bazı taş gibi şeyler var.
Biraz kokuyor. Yani esas işi burası yapıyor herhalde. Biraz koku var. Şöyle bir dondurayım. Açtım sizin için. Şöyle plastik gibi de kömür gibi de ama yaklaştığınız zaman akvaryumun kokusunu alabiliyorsunuz. Yani bildiğiniz akvaryum kokusu, böyle suyu 15-20 gündür değişmemiş akvaryum kokusu olur ya, aynı öyle. Altta da bir su birikintisi var. Sızanlar da burada herhalde dibinde kalanlar. Suyu bu filtre sisteminden geçirip en altta bu vardı. Şunu kapatalım. Şöyle filtrenin altını da göstereyim. Şöyle az kahverengimsi şeyler var. Bir şeyler yakalıyor. Demek ki bir işe yarıyor. Ondan sonra bunun üstünde bu vardı. Hepsi birbirine geçmeli. Bunun üstünde bu vardı. Hatta yerine koyayım ben direkt bunları da. Sonra karışmasın. Şu an bunda zaten bir işimiz yok. Sıralaması. Şu en altta. Onun bir üstünde bu. Bunu da koyduk. Bunun üstüne bunu koyduk. Ondan sonra kulplar şu yan tarafa olursa daha güzel oluyor. Tam kapanıyor. Şöyle yapalım. Ters tarafa koyduğun zaman böyle yükseklik yapıyor. Buraya koyunca tam seviye eşitleniyor. Evet, daha güzel oturdu. Bu da böyle. Burası da son katımız. Burası da muhtemelen böyle olması gerekiyor. Buraya da bu cihaz girecek. Bizim işimiz burada. Şimdi bunu inceleyelim. Şimdi fişi tekrar takıyorum. Şurada bakın motor var, dönüyor, ses yapıyor. Bunlarda bir de suyun geri dönmesini engellemesi için boncuk olacakmış ama o boncuğu şu an bunda göremiyorum. Şu kapak oraya baskı uyguluyor. Demin bastığımız kapak. Ondan sonra motor şurada, şurada, şurada ve yıldız tornavidalarımız var. Hadi bir içine bakak. Görüyorsunuz. Ters yapalım şöyle. Sanki motor bir yerlere çarpıyor. Normal dönmesinin de sesinin dışında başka sesler de mevcut. Ondan sonra deliklerde bir şey yok. Şimdi içini inceleyelim. Şu kapak, pervanenin olduğu kapak çekilebiliyor. Şu ok hizasında olması gerekiyor. Şu çevirdim. Çevirdikten sonra bunu çekiyorsunuz. Zor geliyor. Sanki bir yay tutuyormuş gibi. Aslında bunu bir mıknatıs tutuyor arkadaşlar. Motor sisteminde biliyorsunuz mıknatıs oluyor. Pervaneye baktığımızda da Şimdi şu milin çıkması gerekiyor. Çıkması için de şurada bir şey var, tutucu. Onu çıkarıp mili çıkaracağız. Şu pervane çok laçka. Bazı kişiler bu şurayı sürttüğü için ses yaptığını söylüyor. Zaten kırılma gibi şeyler var. Bakın şurada çatlamalar. Orayı temizleyip vazelinlediğinizde, yağladığınızda bu çarpma sesinin azaldığını söylüyorlar. Şimdi bakayım şunu alabiliyor muyum elimle? Evet, şu tıpa elimle alındı. Şöyle kenara koyalım. Şöyle sistemi çıkaralım. Evet, görüyorsunuz. Eskiden lollipoplar vardı, onun çubuğu gibi. Hala da vardır da biz o şeyden geçtik. Ondan sonra bunun içinde bir şey var mı yatakta bakıyorum. Top mop. Öyle bir şey yok. Daha çıkacak bir şey de yok. Şimdi bakalım. Bu pervane burada. Bu pervaneye bir bakım yapacağız. Bu çıkıyor mu bakalım. Kibarca bir çıkarmaya çalışayım ben bunu elimle. Kamerayı durduruyorum. Çıkan mıknatıs bakın. Yani bir bisiklet dinamosu gibi düşünün bunu. Şunun içinde muhtemelen sarım var. Sarıma elektrik verdiğimizde manyetik alan oluşuyor. Manyetik alanda bu mıknatısı tutuyor. Zaten şey şöyle tuttuğumda bakın hareket kendini atıyor, görüyor musunuz? Çünkü kutup değiştiriyor. Mıknatısın yarısı bir kutup, yarısı başka bir kutup. Dolayısıyla burada oluşan manyetik alan da bu mıknatısın ileri doğru hareket etmesini sağlıyor. Mıknatısa bağlı olan mil dönüyor. Mil dönünce pervaneyi de çeviriyor. Pervaneyi daha fazla ileri gidemiyoruz. Buradan ayıramıyoruz. Ayırırsak da bir problem gelir başımıza. Uğraşmayalım emanet şeyle. Ondan sonra şuraları bir temizleyeceğiz. Şuralarda bir çapaklar var. Bunların sanki sürtme sesi gibi geliyor şu şeye, mıknatısa. Şuraları bir temizleyeceğiz. Temizledikten sonra da yerine takacağız. Bakalım yine ilk baştaki sesi yapıyor mu? Tabi buraya kadar gelmiş olan bir cihazı da boş çevirmeyelim. Şöyle bir içini açmayı deneyelim bakalım neler oluyor. Daha önce açılmış mı? Açılmış gibi duruyor. Şunlar normal ama şunda bir kırmızı şey var. Silikon gibi bir şey var. Bakalım ne oluyor. Bir ilerleyelim. Açabilirsek açalım. Az dirsekleri hizasına çıkarabilmek için yamuk ya. Şunlar aslında çıkabiliyor da tırnaklara zarar vermemek için çıkarmadım. Şurada tırnaklar var. Yukarı doğru az çekerseniz bunlar buradan çıkar. Sökme kolaylığı sağlar ama en güzeli şuradan. Şu şekilde. Şu şekilde. İkisinden birden de şöyle geçirmek. Geçiremiyorum. Dur, tek elle olmuyor. Az tripodlar da aşağıda, ayağım sakat olduğu için almaya üşendim. Açıkçası ayağımı ezdirdim. 10-15 gündür rapordayım. Dur bakayım, inşallah yine sökmek gerekmez. Bir iki elimle deneyeyim. Şimdi elektrik buradan geliyor. Görüyorsunuz, kabloyu sabitlemek için orada bir şey var. Klampı var.
Ondan sonra burada içi epoksi dolu çünkü suyla çalışan bir sistem arkadaşlar. Dolayısıyla trafonun içine ya da daha doğrusu sargının içine ulaşamıyoruz. Ama bir manyetik alan oluşturuyor ve o manyetik alana göre de ne yapıyor? Mıknatısta bir itme çekme kuvveti oluşuyor. Dolayısıyla da cihaz ne yapmaya başlıyor? Mıknatıs dönmeye başlayınca pervane de dönüyor ve su basma hareketi gerçekleşiyor. Şimdi su tahliyesi gerçekleşiyor. Suyu atıyor. Şimdi şu haliyle size bir şey gösterebilir miyiz bakalım. Şimdi enerjiyi verdim. Görüyorsunuz değil mi? Manyetik alanın ispatı ile ilgili. Sadece şu an burada bir ne var? Kocaman bir elektro mıknatıs var. Buradan bobin sağlam mı değil mi onun ispatını yapabilirsiniz. Böyle bir cihazınız varsa. Böyle bir çekme kuvveti oluşuyorsa nedir bu? Bobininiz çalışıyordur. Mıknatıs da zaten çalışıyor. Görüyorsunuz. Çekiyor. İçine atıyorum bunu. Lap diye attı kendine. Şimdi bakalım bunu takalım bu haliyle. Görüyorsunuz nasıl çeviriyor. Yaşasın manyetizma gücü, manyetik alan kuvveti, NS kutupları. Şimdi bunu sökerken ne yaptım? Aha, boncuk çıktı lan. Bu boncuk nereden çıktı? Bu boncuk da ses yapıyormuş arkadaşlar. Biz bunu şuranın içinden çıktı muhtemelen. Bakın şu kanalda yok. Şu kanalda var. Suyun geri akmasını engellemek için bu kanalın içinde bu boncuk oluyor muhtemelen. O da ses yapıyor olabilir. Su bastıkça, ileri geri gittikçe arkadaşlar. Dolayısıyla bunu da kaybetmememiz gerekiyor. Bu boncuk bir valf görevi görüyor. Biz bunu sökerken şöyle yaptık. Yarım açmıştım ya. O yarım açtığım yerde şunları biraz oynattım. Aslında bunlar hiçbir şey de tutmuyor ama ne için var açıkçası tam da anlayamadım şöyle. Şurada bakın o-ringler var. Bunlar zor bastırılıyor buraya. Yerine zor geçiyor suyu kaçırmasın diye. Ondan sonra onları bastırdığınızda ya da ters yönlü dikkatli bir şekilde yukarı doğru ittiğinizde yerinden çıkıyor. Ben o şekilde çıkardım. Yoksa şuradaki tırnakları bükmek zorunda kalacaktım. Yani şunları çok şey yapamadım. Yani kılavuz desen kılavuz değil, sıkma desen sıkmıyor. Belki bunun şu kanalın genleşmesini, şunları takarken açılmasını engelliyordur, sınırlıyordur. Şu parçanın ne işe yaradığını bilmiyorum. Şimdi onu sorayım. Bu şöyle basınca bir yay gibi bir şey var bunun içinde. Bakın geri itiyor bunu. Şurada kenarda ayakları var. Şurada da yaylar var. Görebiliyor musunuz? Bakın.
Bayağı da güçlü yaylar var. Bunların içinde de yaylar var. Şimdi onu da bir sorayım, öğreneyim. Ne işe yarıyormuş bakalım. Bu sistemde ses çıkarabilecek iki şey var. Biri bu pompa, biri de bu hareketli olduğu için. Ama bu yumuşak bir malzemeden yapıldığı için öyle bir sürtme sesi falan yapmaz. Dolayısıyla pompaya ağırlık veriyoruz, yoğunluk veriyoruz. Şimdi şuradaki bir yapıştırma izi gibi duruyor arkadaşlar. Sanki bunu daha önce şuraya yapıştırmışlar. Burada da izler var. Ama bunun çok da yapıştırılmaya bir ihtiyacı yok. Zaten bu bunun içine giriyor. Sıkı bir şekilde giriyor. Çakılıyor. Şöyle. Ondan sonra yani onun oraya sürtme şansı yok. Sadece burada hareket eden şu var. Şimdi bu da bunun içinde biraz hareket ediyor. Bu mil bunu çevirecek ya. Çok fazla değil. Bir boşluk bırakmışlar ama hani niye bırakmışlar onu da çıkarmak istemedim. Kırılır mırılır diye parça bulamayız sonra. Nihayetinde bir yerden sonra sıkıyor. İtmek zorunda. Bunu çevirmek zorunda. Tek yer neresi kalıyor? Şu iki yüzey. Bakın şöyle koyduğumuzda bu buna çarpma ihtimali var. Baktığımız zaman da bazı yüzeylerin siyah zemine daha yakın olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Bazı havada bir balans var. Yani bunun balansın sebeplerinden biri de şu ortadaki mil belki zorlandıkça aşındı. Buna fazla gelmeye başladı. Aşağı düştü bu da. Yani birkaç sebebi olabilir. Dolayısıyla biz şu yüzeyde ve şu yüzeyde biraz bir temizlik işlemi yapacağız. Bir zımparalama işlemi. Bakalım sesi kesebilecek miyiz? Topu yine koyacağız. Top bir şey, güvenlik tedbiri. Su geri kaçmasın diye. Su pompası işte ne yapıyor? Bakın şu aracın içine doğru şuradan su girişi oluyor. Pompa bunu buradan tekrar ne yapıyor? Basıyor içeri. Görüyorsunuz şu bölgede yoğun bir çizik var. Özellikle bir yarısında sürtmüş. Yani şu plastik aslında özelliğini kaybetmiş. Bu daha sert olabilirdi. Ama ayrı satılmıyorsa yapacak bir şey yok. Gittiği yere kadar da bu şekilde gidecekler. Şimdi toparlayalım bakalım. Gerekli zımparalarımızı yaptık şu bölgede, yüzeyde. Bir de buraya bir krem gibi bir şey sürenler de olmuş. Yani akvaryum suyunda ne kadar iyi olur bilmiyorum da çok da olmasa da biz de biraz sürelim. Şu balans beni rahatsız etti ama bu plastiği bundan ayıramıyoruz. Ondan sonra bu aşağı yukarı hareket edecektir, vuracaktır. Sahibinin de onayını almadan şimdi o işe giremem. Kırılır mırılır kalmasın elimde. Şurada bakın motor var, dönüyor, ses yapıyor.